Hepinize selam. Öncelikle videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Video çekmeyi çok özlemişim. Bayağı da buralarda yoktum. Şimdi tam işte sınav zamanı, üniversite tercih zamanı vesaire derken sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video çekmek istedim. Tabii ki yine tecrübelerime ve yaşadıklarıma dayanarak çekeceğim. Yani bu kesin kanıtlıdır diye bir şey yok benim videolarımda. Bunu iddia etmiyorum. Ama doğru yani yine de söyleyeceklerim. Şimdi arkadaşlar ben sözel mezunuyum. Lisede sözel bölümü okudum. Bu videoyu da sözel bölüm düşünen, üniversitede sözel bölüm tercih edecek kişiler için çekmeyi planladım. Çünkü sözelciler, kısaca şöyle söyleyeyim size, çok dertli. Dertleri hiç bitmez. Neden mi? Lisede zaten birinci sınıfta herkes düz, işte aynıdır. İkinci sınıfta not ortalamalarına göre bir bölüm tercih edilir. Nedense şöyle bir algı var. Tembel, bir şey yapamayanlar sözele gider. Yani ben bu algıyı çok gördüm. Sözel mi falan, ne olacaksın ki, bölüm yok ki, böyle böyle algılar ve çok sinir bozucu algılar. Tabii bu kafayla insanların psikolojisini işliyorlar, böyle alttan alttan bozuyorlar bayağı bir. Üniversite sınavına giriyoruz. Sınava girerken işte matematik zaten yapamıyoruz yani dersinde görmediğimiz için zaten oradan bir kendimizi bir hep ikinci planda görüyoruz. Yani eşit ağırlıkçılar, sayısalcılar yapacak. Biz zaten matematik yapamayacağız. Sözeli çok iyi yapmamız lazım, Türkçeyi falan. Yani zaten böyle bir çekimser kalıyoruz her zaman. Aslında sözelciler işte Türkçeyi de edebiyatta böyle konuşmayı da çok iyi becerirler ama o dönemde değil yani o sonradan açılıyoruz demek ki. İşte üniversite sınavına girdim. Yaşadıklarımı anlatıyorum size. Şöyle bir sınavdan çıktım. Puan alsam ne tercih edeceğim ki? Sanki böyle zaten adam akıllı bir iki tane bölüm var. Onun dışında okusam bir sürü bölüm var. Tam okusam ne olacağım ki? Yani böyle bir psikolojik bozukluk ve buhrana giriyor herkes, eminim. Şimdi bu videoyu da sınavın olduğu gün çekiyorum. Üniversite sınavı bugündü. İnşallah birkaç gün içinde yayınlamayı planlıyorum. Sözel bölümleri araştırdım. Biraz da olsa kafanızı rahatlatabilmek adına sözelde şu şu bölümler var. Yani ben de şunu okudum. Şunu da okusaydım da olurdu. Hiç de pısırık kenarda köşede kalmama gerek yok. Gayet de meslek sahibi olabiliriz. Gayet de iş bulabiliriz. Çevreden gelen işte iş yok, şu yok, bu yok, bunlara karşı kulaklarımızı tıkayabiliriz. Yaşadıklarımı anlatacağım size. O yüzden tabii ki araştırma da yaptım. Çünkü ben mezun olalı 5-6 sene oldu. Benim zamanımda sınav ismi de başkaydı. O zamandan sonra yeni bölümler de çıktı veya işte bir sene diyorlar ki puan önemli değil, sıralama önemli. Bir sene diyorlar ki işte sıralama değil, puan vesaire derken Ben işte sözelde şu anda hangi bölümler var? Daha çok devlet üniversitesindeki bölümleri ele alacağım. Çünkü vakıfta, yani özel üniversitelerde birçok bölüm var. İşte Türkiye'de bir tane üniversitede olan bölüm var mesela. Ya onları söylemeyeceğim size, vakit kaybı olmasın. Onu zaten yani o bölüme gidecek kişi araştırmıştır. Özel okuyacağı için o kadar stres yapmıyordur diye düşünüyorum. İşte sözel bölümleri araştırdım. Geçen sene mesela en yüksek hangi üniversite aldı o bölümden veya en düşük şu şu puanla kapattı diye. Geçen yılın sıralamalarını bulamadım internette. O yüzden sıralama söylemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Sözelde şu bölümler var. Şöyle yani iş olanakları olacağını düşünüyorum. Şudur şudur. Geçen sene şu üniversite şu puandan aldı. En yüksek ve en düşük. Bunlara örnekler vereceğiz. Sözelde de boş olmadığını, gayet de dolu dolu bir bölüm olduğunu, sayısalcılar, işte eşit ağırlıkçılar hiç de onların yanında eksik kalmayacağımızı size anlatacağım. Biraz da olsa sizi rahatlatacağım inşallah diyorum ve videoya başlıyoruz. Şunu da söyleyeyim size, beni izleyen değerli arkadaşlarım. Yani 5-6 yıl öncesi, bu çok değil, benim zamanımda internet yoktu, YouTube yoktu. Böyle var ya karma karışık bir şey yani vardı da bu kadar bilgi yoktu, öyle söyleyeyim. Sınavdan girdim çıktım, puanım açıklandı, hangi bölümler var, bir saçma sapan ÖSYM kılavuzu veriyorlar internetten PDF formatında değil ki sayfa sayfa çevir çevir, oraya mı bakayım buraya mı bakayım, karıştırdım mı? Yani böyle karışık. Şimdi ama hangi bölüme ilgi duyuyorsam yazıyorum YouTube'a şu bölüm. Hemen mezunları çıkıyor, konuşuyor, akademisyenleri konuşuyor veya işte makaleler, bir sürü şey var bilgi alabileceğimiz. O yüzden hani bu zamanda belki üniversite mezunu olup işsiz olan çok kişi var ama ya bir şeyler de kolay, her şeye kötü gözüyle bakmamak gerekiyor. Neyse efendime söyleyeyim, başlıyoruz. Sözel olduğunu aslında çok uzun bir süre önce bilmiyordum. Bu videom için araştırma yaparken karşılaştık. Özel eğitim öğretmenliği bölümü. Ülkemizde 250 üniversitede var. Nedir özel eğitim öğretmenliği? İşte fiziksel, zihinsel, duygusal, yani herhangi diğer öğrencilerden farklı bir yönü olan kişilere eğitim veren öğretmenlerimizin okutulduğu bölüm. Evet, işte hani az değil, 250 öğretmen var ve bu bölümden mezun olup inanın belki vardır ama o da belki uğraşmıyordur, istemiyordur. Ben işsiz kalan kimseyi görmedim. Yani örnek verecek olursam emekli öğretmenleri bile özel eğitimde geri çağırıyorlar ki hani gelin, çünkü talep oluyor o veliler tarafından.
Bir de mesela işte bu eğitime ihtiyacı olan çocuklar çok fazla kişiyle belki tanışmak istemiyorlar. Belki bir öğretmen onu bir iki sınıf okuttuysa devamının da ondan gelmesini istiyorlar. Onu bir aile bireyi olarak görüyor olabilir. Ve bir de bu bölümü okuyup da hani mesleki olarak ben yapamam diyen birçok insan var. Hani insanlar şöyle söyleyeyim, ikiye ayrılıyor. Aslında asla yanlış bir kelime kullanmak istemem ama mesela bir fiziki veya işte bedensel bir engelli çocuğu gördüğümüz zaman bazısı ona bir şey katmak ister, onu biraz daha iyi hissettirmek ister, öğretmek ister. Ama bazısı da kaçar mesela, ben yapamam, etkileniyorum der, ağlarım der veya hani yani bilmiyorum yani demek istemem ama hor görür. Yani bu insanlar bu mesleği yapamaz. O yüzden bu bölümü, böyle çocukları öğretmeyi, eğitmeyi seven insanların tercih edebileceği sözeldeki çok güzel bir bölüm. Kendi bölümümü okumamış olsaydım bu bölümü okumak isterdim ama kendi bölümümü de çok seviyorum. Ona da sıra gelince tabii ki öve öve anlatacağım. Özel Eğitim Öğretmenliği 2021 yılında en yüksek Hacettepe Üniversitesi 408 puanla almış. En düşük de Kırıkkale Üniversitesi 366 puanla almış. Yani bu aralığı düşünebiliriz. 366-408. Ya bu senede öyle çok afaki puan farkları olmayacaktı. Yine o civarlarda oynayacaktı. Siz de bu puan aralığındaysanız ve istiyorsanız bu bölüm size göre ise tercih edebilirsiniz. Evet, Türkçe öğretmenliği. Türkçe öğretmenliği tabii ki yine sözeldeki güzel bölümlerimizden bir tanesi. Ama ilerisini düşünmek gerekiyor. KPSS ile atama sürecini düşünmek gerekiyor. Biraz zor öğretmenlik atamaları ülkemizde. Eğer bunu göze alıyorsak, öğretmeyi, konuşmayı, Türkçeyi seviyorsak bu da yine sözelcilerin tercih edebileceği güzel bölümlerden bir tanesi. Türkçe Öğretmenliği 2021 yılında Hacettepe Üniversitesi 391 puanla almış. Gazi Üniversitesi 374 puanla almış. Bunlar en yüksek ikililer. Hakkari Üniversitesi de 333 puanla kapamış. Şöyle söyleyeyim. Özelde de vardır bir sürü. Ben size sadece devlet üniversitelerini söylüyorum. Evet. Türkçe öğretmenliğinin dışında Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği de var. Sayı olarak Türk Dili Edebiyatı mesela ülkemizde 8 tane üniversitede varmış devlet üniversitesi. Bu bölümde Marmara Üniversitesi geçen yıl en yüksek almış 377 puan, Gazi 368 puan. En düşük olarak da Van Üniversitesi 100. Yıl Üniversitesi 325 puanla kapamış. Bir de Türk Dili ve Edebiyatı bölümü var. Öğretmenliği değil bölümü. Bu bölüm mezunları da ne yapıyor? İsterse akademik kariyer işte sürebiliyor, isterse de formasyon alıyor. Öğretmenlik yapmak istiyorsa formasyon alıyor. Hayatına öyle devam ediyor. Türk Dili ve Edebiyatı 120 üniversitemizde var. Geçen yıl en yüksek İstanbul Üniversitesi almış 351 puanla. Marmara Üniversitesi de 327 puanla almış. En düşük olarak da Kafkas Üniversitesi 219 puanla kapamış. Ya biraz da sohbet havasında gitmek istiyorum. Yani gerçekten sözelde bölüm yok değil. Bakın var, bir sürü var daha, size hangi birini söyleyeyim, hangi birinize. Sadece denk gelir de biriniz eğer bu cümlelerimden etkilenirse ne mutlu bana. Şimdi tarih öğretmenliği var, bir de tarih bölümü var. Tarih bölümü sözelci olmama rağmen benim çok nankör gördüğüm bir ders. Ülkemizde tarihimiz maşallahımız var. Çalış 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 ezberliyorum tarihi ama unutuyorum. O yüzden nankör dedim. Asla yanlış anlaşılmak istemiyorum. Linçlemeyin yani beni. Unutuyorum. O yüzden de ben sevmiyorum ama tarihimizi seven, anlatan, böyle tarihi anlatırken böyle kendinden geçen insanlar var. Bu yapıdaysanız ve sözelciyseniz tarih öğretmenliği veya tarih bölümünde okuyabilirsiniz. Tabii ki tarih bölümü okursanız bir de formasyon almanız gerekecek. Tarih öğretmenliği bölümü ülkemizde 7 üniversitede, tarih bölümü ise 112 üniversitede var. Tarih öğretmenliği 2021 yılında en yüksek Gazi 351, 9 Eylül 337 puanla almış. En düşükse Van 100. Yıl Üniversitesi 311 puanla almış. Tarih bölümüne gelirsek geçen yıl en yüksek Boğaziçi almış 438 puanla. Sonrasında Orta Doğu Teknik Üniversitesi geliyor 409 puan. En düşük de Balıkesir Üniversitesi 197. Ha şöyle bir bakıyorum. Tarih bölümünü en yüksek 438'den ama tarih öğretmenliği de 351'den giriş yapılmış mesela. Ya bunlar ilginç. Ben bu eğitim sistemimizi çok da anlamıyorum. Değişiyor ama ben size sadece böyle ispatlı kanıtları söylüyorum. Evet, söyleyebileceğim bir diğer bölüm de sosyal bilgiler öğretmenliği. 65 üniversitemizde var ülkemizde. Geçen yıl en yüksek Yıldız Teknik Üniversitesi almış 340 puanla, ardından Gazi geliyor 336 puanla. En düşük de 2021 yılında Sosyal Bilgiler Öğretmenliğinden Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi 296 puanla kapatmış. Geliyoruz canım fakültemin bölümlerinden bir tanesi, İletişim Fakültesi bölümlerinden bir tanesi olan sinema ve televizyon. Bu bölüm ülkemizde şu an 10 üniversitede var. Sinema ve televizyon, radyo, televizyon, sinemayla karıştırmayalım. Bu sinema ve televizyon bölümü 10 üniversitede var. Geçen yıl Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi 380 puanla. Ardından Anadolu Üniversitesi geliyor 319 puanla. En düşük de sinema ve televizyon Çankırı Karatekin Üniversitesi 201 puanla almış. Evet, sanat tarihi. Sanat tarihi bölümü ülkemizde 43 üniversitede en yüksek Mimar Sinan Güzel Sanatlar 380 ile, peşinden Anadolu geliyor 335 ile, onun peşinden de İstanbul Üniversitesi 323 ile almış. Selçuk Üniversitesi 197 puanla. Bayağı düşük puanla almış. Reklamcılık taban puanlarını söyleyeceğim size.
Çok da böyle verilerle karıştırmak istemiyorum ama belki bir yerden yakalarız yani, birisi birinin merak ediyordu. Reklamcılık 11 üniversitede var. Ege Üniversitesi 314 puanla, Akdeniz Üniversitesi 288 puanla almış. Ya az önce kameram kapanmış. Modum düştü. Nerede kaldığımı bile şaşırdım. İnşallah arada bölümler kaynamayacaktır. Ama izledim, baktım. En son işte herhalde radyo, televizyon, sinemada kalmışım. Reklamcılığı söylemişim yani. Evet, radyo, televizyon ve sinema bölümü de var sözelde. İlgilisi onu da okuyabilir. Mis gibi bölüm. Türkiye'de 67 üniversitede var. İstanbul Üniversitesi en yüksek alımı yapmış 354 puanla. Ankara geliyor peşine. Ankara Üniversitesi 345 puanla. En düşük de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 199 puanla kapamış. Okul öncesi öğretmenliği var sözelde, yine çok tatlı bir bölüm. Çocukları seven, onlarla oyunlar oynayan, işte danslar eden, kendini sürekli geliştiren, el işi mel işi o işleri seven, yani miniklerle ilgilenmeyi seven, onlara eğitmeyi seven okul öncesi öğretmenliği de okuyabilir. Çok da revaçta olan bir bölüm yani, zaten ben çok duyuyorum, çok seviyorlar. En yüksek geçen, mesela ondan da şu an ülkemizde 86 devlet üniversitesinde var okul öncesi öğretmenliği. En yüksek Boğaziçi almış 411 bölümle. Sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi var 399 puanla. Sözelde iyi puanları olan bir bölüm bu arada. En düşük de Bayburt Üniversitesi almış 340 puanla. Evet, ilahiyat bölümü var. Sözelde yine çok tercih edilen bölümlerden bir tanesi. 54 üniversitemiz var devlet olarak. Marmara 403 puan, İstanbul'da 358 puan. Kırklareli Üniversitesi var. İlahiyatta en düşük alımı yapmış 2021'de. O da 202 puanla. İslami Bilimler diye de bir bölüm var. İslami Bilimler ilahiyatta karıştırılmaması gerekiyor. 36 üniversitemizde var. En yüksek Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi 317 ile aldı. En düşük de Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi 199 puanla aldı. Bunun dışında İletişim Fakültesi bölümleri var. Tabii ki yıldız koyarak halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü var. Kendi bölümüm. İşte reklamcılık, halkla ilişkiler ve reklamcılık var. Bunların da yine farkları çok soruluyor. Nedir, ne değildir diye. Hala daha halkla ilişkiler ve tanıtım ve halkla ilişkiler ve reklamcılık arasında kalan varsa, hangisini tercih etsem diye düşünen varsa yorumlarda bana yazabilir. Uzun uzun açıklarım, hiç de üşenmem veya Instagram adresimi de veriyorum. Oradan da bana yazabilir. Ben ona farkları nedir diye açıklarım. Ben halkla ilişkiler ve tanıtım mezunuyum. 39 tane üniversitemizde var. Geçen yıl en yüksek alımı Marmara Üniversitesi yaptı. 329 puanla. En düşüğü de Fırat Üniversitesi yaptı. 200 puanla. Halkla ilişkiler ve reklamcılıksa tanıtıma göre bir tık daha az.
Şu anda 40 üniversitede var. En yüksek alımı geçen yıl, yani 2021 yılında, doğru, bu videonun ne zaman izleneceğini bilmiyorum. O yüzden geçen yıl demesem doğru olur. 2021 yılında Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü 312 puanla en yüksek alım yaptı. Kastamonu Üniversitesi de 199 puanla alım yaptı. Sözelde yine hangi bölümler var? Medya ve iletişim var, iletişim tasarımı var. Bunlar hep iletişim fakültesi bölümleri, çağdaş Türk lehçeleri ve edebiyatları var. İşte Türk diline, Türkçenin kollarına, lehçelerine, alt dillerine falan ilgisi olan onu okuyabilir. Yani bir sürü sözel bölüm var aslında özelde ve devlette. Yani araştırma yapın. İlla ki bir tane bölüm size bir tık daha sıcak geliyordur. Mesela ben yalan söylemeyeceğim. 2016 yılının tercih, 2016 olur mu? 2016'da mezun oldum. 2012 yılının tercih yaptım. O zaman işte ilk 1-2. Sıralara işte şey koymuştum. Türkçe öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği vesaire koymuştum. Sonra hemen halkla ilişkiler ve tanıtım. Hani nereden çıkmıştı bu halkla ilişkiler ve tanıtım? Ya zaten biraz konuşkan bir yapım vardı. Bir de düşünüyorum. Şu anda halkla ilişkiler ve tanıtım çağımızın bölümü. Sosyal medya ilerliyor, işte özel sektörde nedir önemli? Satış mı yapacaksın? Konuşmak. İkna mı edeceksin? Konuşmak. Hep konuşmak. Yani sözel bölümlerden çekinmemize gerek yok. Pasif kalmamıza gerek yok. Hiç onlardan, diğer bölümlerden aşağıda kalır bir yanımız yok. Önemli olan bölüm değil, önemli olan kendimizi geliştirmek. Bir bölüme gideriz ya olmadı mı dünyanın sonu değil, bırakabiliriz. Veya şöyle söyleyeyim size, ya birçok üniversite mezunu evde oturuyor, çalışmıyor. İlle mesela kendi bölümümden iş bulayım istiyor, bulamıyor. Öyle değil. Siz istediğiniz bölümü okuyun. O bölümü sevmek için biraz çabalayın. Faaliyetlerine katılın, hocalarınızı sevin, bölümü sevin, fakülteyi sevin, arkadaşlarınızla yani etkileşim kurun. Nasıl diyeyim size, bölüm için çabalayın, bölümü layığıyla bitirin. Ben bu bölümü bitirdim ama öyle git gel yapmadım. Ben bu bölümün her şeyiyle öğrendim. Sunumlarımı yaptım, derslerimi, ödevlerimi, her şeyime önem verdim. Mezun oldum. Mezun oldunuz, iş mi bulamayacaksınız o bölümle alakalı? Bir sene bulamazsınız. Bir sene başka bir yerde bir tecrübe kazanırsınız iş hayatı ile ilgili. İkinci sene nerede çalışmak istiyorsanız kapısında yatın ya. Gidin CV bırakın, şunu yapın, bunu yapın. Ben bu bölümü okudum. Benim bölümüm belki tıp kadar yüksek puanlı bir bölüm değil ama çok güzel okudum. Her şeyini öğrendim. Devlet istiyorsanız tabii o ayrı ama özel sektör için konuşuyorum ben. Özel sektörde şöyle şöyle yaptım, şunu yaptım, stajımı böyle yaptım. Yani kendinize doğru ifade edebildikten sonra, doğru düzgün bir iş görüşmesinden sonra size dönmeyecek firma yoktur. Yani öyle görüşmeler görüyorum ki ben, iş görüşmeleri.
Geriye görüşmeye kendi konuşamıyor. Bu bölümü niye okudun bilmiyorum ki. Niye bitirdin, kaç yıldır evdesin mesela, ne yaptın bilmiyorum ki. Öyle değil. Zaten aktif olarak üniversite hayatından sonra kendini ifade edemeyecek bir insan yoktur. Ailemizden uzak bir yere gidiyoruz. Her işimizi kendimiz halletmemiz gerekiyor. Doğal olarak bir özgüven kazanıyoruz. Bunun da yok sözel bölünmüş, sayısal bölünmüş, hiç oralara girmeyin. Üniversite okumak istiyorsanız sözelde olsa, babanızın beğenmediği bölümde olsa okuyun. Güzelce bitirin, kendinizi de geliştirin. Mezun olduktan sonra bakın bakalım kim iş bulamıyor. Sözel bölümlere olan ön yargıyı kırmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey varsa zaten videomun altında sorularda bana sorabilirsiniz. Önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Genelde gördüğüm tüm soruları yanıtlıyorum. Görmemişsem Instagram'dan da sorabilirsiniz. Yanıtlarım. Onun dışında işte araştırma yaparsınız. Sözel bölümler diye. Belki benim videomu izlerseniz belki başka videoları. İlla ki bir bölümü bir yerden seveceksinizdir. Umutsuzluğa kapılmayın. Olan oldu. Sınava girdiniz. Bitti. Artık puanınız açıklanacak. Ben bu puanla ne yapabilirim? İstediğiniz birkaç tane zaten bölüm vardır. Onların hiçbirine uymuyorsa ya şudur ya iki seçenek. Şu bölümü okuyayım, severim illaki. Sevmek için elimden geleni yapacağım diyorsanız okursunuz veya bir sene daha hazırlanırsınız. Dünyanın sonu değil. Yani ülkemiz, ekonomik durumumuz, şartlarımız, şu an hiçbir şeyin zaten ucunu göremiyoruz. O yüzden dünyanın sonu değil. Yine aynı şeyi söyleyeceğim ama dünyanın sonu değil. Okumak istiyorsanız okursunuz. İsteyen istediği şeyi yapar, işte bulur. Çevreye kulaklarınızı tıkayın. Sözel bölüm, şu bölümü okuyorum. Mesela yeni medya okuyorum. Ne olacaksın ki diyor. Olduğum zaman görürsün. Bu kadar. Yani bunu ukalalık olarak, şımarıklık olarak algılamayın. Kendime güveniyorum. Mezun oldum, işte bulacağım. Zaten bu özgüven yeter size, inanın ki. İşte bulursunuz, her şeyi de yaparsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İster beğenin videomu, ister abone olun, isterseniz de olmayın. Soru sormak isteyen sorabilir. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, bir sonraki başlıkta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.